Merhaba, ben Buse Ergeneli. Bugün sergiye çıkmış fotoğraflarımdan birazcık size bahsedeceğim. Neyden ilham aldım, ne düşünerek çektim, nasıl yaptım. Önce seçtiğim konuyu söyleyeyim. Binaları seçtim ben. İstanbul'daki estetik güzel binaları ve konum olarak da o yüzden Beyoğlu'nu tercih ettim. Birazcık Beyoğlu'nun karmaşık yapısından dolayı binaların aslında tamamlayıcı olup bir o kadar da renklerinden dolayı kendini tamamlamadığı için siyah beyaz yapmaya karar verdim çalışmamı. Çekmeden önce de biraz daha nostaljik bir ruh halinde olup öyle çekmeye karar verdim. Yani biraz daha nostaljik yapısı, estetik ve ilgi çeken binaları çekmek istedim ve ona göre çektim. Açılarını da tam karşıdan böyle her noktasına kadar alabilecek şekilde ayarladım. Sonrasında ortaya küçük küçük böyle birleştirilmiş 4x5'lik halde görseller çıktı. Sonrasında bunları siyah beyaza çevirdim ki binalar yapısal anlamda birbirine benzediği için renk olarak benzemediğinde uyumsuz durmasın diye. Yani bu şekilde oldu.